Şimdi ben Kirmanşah'a gidecektim. Kirmanşah'taki hostum Tahran'daymış. Kirmanşah'tan da Şiraz'a otobüs bulamadım ama Hamedan'dan varmış. O yüzden Kirmanşah'a gitmekten vazgeçtim. Çünkü Kirmanşah'a gel tekrar Hamedan'a gel. Bana en az 2 ya da 3 güne mal olacaktı. O yüzden gitmek istemedim. Başka bir yere giderim diye. Şimdi Hüseyin'in evinden ayrıldık. Sağ olsun. Teşekkür ederim.
Hoş geldin abi.
Vallahi Allah razı olsun, ailesi çok ilgilendi. Kendi çok ilgilendi benimle. Gezdi. Her yeri anlattı. Şimdi Şiraz için terminale geldik. Beni bindirecek sağ olsun. Yarın gece 2'de inşallah Şiraz'da olacağım.
İnşallah.
İnşallah. Şimdi Şiraz otobüsündeyim. Otobüs bu. Buradan Şiraz'da değil de ben Şiraz'ın hemen öncesinden Merdeviş diye bir şehir var. Orada ineceğim. Perspolis antik kentinin bulunduğu yerde orası. Bir Kaşkay Türk arkadaş beni karşılayacak. Gece 1-1.30 gibi orada olacağım. Yarın da işte Persepolis'i gezmeyi planlıyorum. Yine 1.30 gibi bitmesini tahmin ettiğim otobüs yolculuğu 5.30 gibi bitti. Sağ olsun Sasan'a mesaj atmıştım. Taksiye bindim, evine geldim. Şu an saat 6. Biraz yatacağım. 2-3 saat. Ondan sonra Persepolis'i gezmeye gideceğiz. Akşam da tekrar direkt Şiraz'a gitmeyi düşünüyorum. Vakit kaybetmeden. Bu şekilde ben şimdi biraz yatayım, dinleneyim. Saat 6 oldu zaten. 7 olmuş zaten. 2 saat yattıktan sonra 10 gibi falan Persepolis'e gideceğiz. Şimdi Sasan'la araba kiraladık. Persepolis'e, Nakşi Rüstem, bir de Nakşi Recep'e gideceğiz.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sasan Kaşkay Türk'ü. Türkçesi falan çok iyi. Bayağı bir anlaşabiliyoruz. Türkçe çok iyi, çok hoş.
Çok.
<laughs> Çok güzel.
Hayır, biz birbirine anlaşırız.
Hep iyi anlaşıyoruz, aynen. Karşı taraf değil mi Perspolis? Şu taraf Perspolis, karşısı.
Ha? Ora bir dağ yani, hayır, ora Persepolis.
Da, o da, tamam. Sen çok geldin herhalde buraya.
Ben çok.
Herkesi getiriyorsun tabi. Rehberlik ediyorsun.
Yo yo. Ben özüm geldim.
<laughs> Ha, özün kendin gelmişsin.
Arvadım he.
Anladım, arabadan getirmişsin arkadaşlarla.
Arkadaş, İrani arkadaşına gelem.
Anladım.
Hadi buradan gidelim.
Buradan geçelim.
Oradan döneceğiz mi?
Oradan bir kere.
Tamam. Bura çok mühim bir yer o zaman.
Oradan orada darvaza, darvaza bilin.
Darvazi.
Gate.
Kapı giriş mi?
Oradan gelirmişler içeri.
Oradan içeri gelirlermiş, sonra
Oradan içeri devletler gelmişler içeri. Oraya oturulmuşlar. Oraya
buraya gelirmiş.
geçerler içeri
Tamam. Oradan gelirlermiş bu şekilde sarayın içine.
King saraya göre King sarası.
King Saray, tamam. Anladım.
King'i görüşürler.
Evet.
Buraya devletler idi ki
Devletlerin geliş şeylerini çizmişler buraya.
İran'a
Mezarlığa gideceğiz. Bura mezarmış. Üçüncü erişin mezarı.
he, üçüncü adı.
Tamam. Üçüncü erişin mezarıymış. Tamam. Az önceki yapı müze olarak inşa edilmiş. Belli başlı eserler sergileniyormuş. Müzenin duvarına baksanıza. Türkiye'de saman deriz.
Bu saman, biz hem direkt saman buna.
Saman. Saman, ha tamam.
Türkiye samanla.
Saman. Siz de saman dersiniz.
Hayır, biz hem direkt.
Tamam. Samandan yapılmış.
Farsi değil, Türkiye de. Saman, biz hem direkt saman.
Ha, Türkiye, saman Türkiye. Tamam.
Torpak da o saman.
Tamam. Bu bölgeye de zenginlerin, daha doğrusu kralın ve onun soyunun değerli eşyaları saklanırmış.
He.
Doğru, tam değerli eşyaları.
Eşyaları saklarım.
Perspolis'in aşağısında 3-4 insan boyunda tüneller varmış. Hasan söyledi. Hatta buralarda şeyleri var, havalandırması var. O geldiğimiz yolda da birkaç tane vardı.
O tüneller ne için kullanılırmış?
Tüneller hele bu zatlar eşyaları koymuşlar, su geçirmiş.
Hı hı. Ha, oraya buradan. Ha, su getirirlermiş.
He.
Anladım. Su kemeri gibi bir şey o zaman. Şimdi mezarlığa çıkıyoruz.
Alo. Alo miyorum dست طلا.
Şuradan şöyle geldik. Yol böyle devam ediyor.
I'm from this town
Manzaraya bakabilir misiniz? Çok güzel.
and he's my friend from Turkey.
Hangi takım tutuyorsun?
Harda?
Hı hı.
Avrupa,
Türkiye, İran.
İran, göğü tanırın
Onu bilmiyorum. Ben bir takım biliyorum. Traktör.
tüm Türk dili.
Aynen, ben traktörlüyüm.
Ben istiqlalam Tehran kidir.
<laughs> Sen Şiraz takımı tutuyorsunuz mu?
Şiraz var ama ben Tehran.
Ha, Tahran takımı tutuyorsun.
Tehran'ı bir istiqlal adı.
Anladım. Vay be.
Olar gidek oraya oturak.
He, gidelim oraya oturak.
Oraya 5-6 dakika oturak, ondan sonra giderek oraya.
Tamam. Tamam.
Buradan çok güzeldir.
Abi geldiğimiz yere bakın. Perspolis ayaklarımızın altında. Buraya oturma izin var mı?
He, onlar oturun, otur.
Tamam. Bu bölgenin tarihi ortalama 2500 yıla dayanıyor. Zamanında Darius'la İskender'in savaşından sonra İskender bu şehri gelip yağmalamış. Yani şehrin asıl görüntüsünü bozan, şehri yıkan İskender olmuş. İskender'in de böyle bir şey yapması benim açımdan üzücü. Çünkü İskender'i severdim. Bir sempatim vardı. Şu an İskender beni üzdü tabii ki. Şimdi 3. Eriş'in mezarına gidiyoruz. Eriş'ti değil mi? 3. Eriş.
Erdeşir.
Erdiş, 3. Erdiş, tamam ha.
He, üçüncü Erdeşir.
Basalım buraya. 3. Erdiş'in mezarı.
Altında giden bir delik. Kamerayı düşürmeyeyim. Kamera düşmesi sıkıntı olur.
Atmayın kamera.
Vallahi gider ha. Alamayız da. <laughs> Bu figür ne anlatıyor?
Bu amele ha?
Ne anlatıyor bu? Aslan, lion, sığır yiyor. Ne anlatıyor burada? Yani burada bir Nevruz.
Bu Novruz ki de. Novruz. İran yeni yeri.
Hani Nevruz yeni yılı temsil ediyor.
He.
Tamam. Buradan itibaren, evet.
Buradan bura bu itibar Türkiye Kapadokya'dan gelmiş.
İtibaren oraya kadar Türkiye Kapadokya'dan gelmiş. Ha, anladım.
Çok milletler geliyor.
Çok milletler gelmiş.
Bu ittifak bu Kapadokya.
Anladım. Buradaki her yer ayrı bir milleti temsil ediyor.
Her yer ayrı millettir.
Şu bölge Kapadokya'dan gelen milleti temsil ediyor o zaman.
Evet. Bu Yunan'dan gelmiş mesela.
Bura Yunan, bura Kapadokya. Mesela bunlar nereden gelmiş üsttekiler?
Bunlar bir mantığıymış yok Rusya.
Rusya tarafından.
Yakın Rusya.
Rusya tarafından gelmiş, anladım.
Hindistan'dan gelmiş.
Hindistan, orada da Hindistan'dan gelen var.
Evet.
Hangisi Hindistan'dan gelmiş?
Varsını bilmiyorum ama bu Hindistan'dan gelmiş.
Ha, bu Hindistan'dan gelmiş.
Evet.
Tamam. Bu sanırım
Bunlara Meşhed yakınından gelmişler.
Meşhed yakınlarından gelmiş bunlar.
Meşhed yakın.
Burada deve var ya, ben de Arabistan tarafından mı geldi sandım ha?
Döbe var. Evet. Döbe var.
Ha tamam. Meşhed taraflarından gelmiş. Ya işte hepsinin ayrı bir anlamı var. Burayı bilmek, tam anlamıyla öğrenebilmek için iyi bir rehberle gelmek gerekiyor. Tabii benim öyle imkanım yok. Kesin fotoğraf attığı yer sanırım şura. Orada fotoğraf atmayanı dövüyorlarmış. Tabii ki ben de fotoğraf çekip atacağım. Şimdi Perspolis'ten çıktık. Nakşi Recep'e gideceğiz.
Nakşi Recep.
Nakşi Recep, tamam. Nakşi Recep'e gideceğiz. Sonra Nakşi Rüstem. Ömer.
100 bin tümen. Küçük öyle, büyük öyle.
Hepsi 100.000.
<laughs> Varsa.
Evet, hepsi 100.000. Çok pahalı ya. <laughs> Vallahi çok pahalı. Şimdi Nakşi Recep'e geldik. Burası Sasanilerden kalmaymış. İsmi de Sasan'ın Sasan. İsmi de Sasanilerden geliyormuş.
Hayır, ben Sasan'dan gelmişim.
Doğru. Hah tamam. Sasan'dan gelmiş.
Bu Sasani dövrəsi gibi. Şapur.
Şapur.
Oturmuş atısını Şapur da King ne kral?
Evet. Kral Şapur. Kral King, tamam. Kral King kral.
Kral.
Kral Şapur.
Sasani kralı da o hem Allah da o Allah'larıymış.
Allah'ları, ha o Allah'ları, yaratıcıları.
O Allah'larıymış o ki ortada Erdeşir Babakan.
Erdeşir, tamam.
Erdeşir Babakan.
Şunlar?
Sasan. Bu hem gene Şapur'du.
Onlar da. Şapur. Ha.
O hem gene Allah'dı.
Allah, tamam, o Şapur, o da Allah onun.
O hem Allah'dı.
Yine yaratıcısı.
He.
Şimdi Nakş Recep'e geldik. Darius'un Nakş Rüstem. Darius, Darius'un oğlu, o da onun oğlu mezarlarıymış.
Bu hem Xəşayar'dı Daryuş'un oğlu.
Darius oğlu.
Bu Daryuş'un oğlu da.
En baştaki Darius mu?
Ha?
En baştaki. Darius hangisi?
Bu Darius'tu.
Ha, o Darius, oğlu oğlu.
Oğlu oğlu. Bilin oğlu deriz nemesiz oğlu oğlu.
Oğlu oğlu, tamam. Oğlu ve torunu.
Torunu.
Aha, aynen.
Ama bu Darius oğludur.
Ha, anladım.
Bunlar torunudur.
Bunlar torunu, bu Darius'un oğlu, bu Darius.
Hayır.
He, tamam. Şimdi Nakş Rüstem'in az ilerisinde bir yapı daha var. Yani Nakş Rüstem'e yürüyerek geliyor. Oraya geldik. Bak. Çek bakayım kendini.
Ver bilersin Adrian ver.
Çek bakayım.
Adrian. Sri film tutay. Muhkem tutay.
What's your name?
My name is Onur. What's your name?
Adrian. Adrian.
Adrian. Memnun oldum Adrian.